Evet, şu anda Golden Freddy'yim arkadaşlar, görüyorsunuz. Duvarların içinden geçebiliyorum. Şu an Into the Pit Spring Bonnie ile kapışıyorum. O nerede lan? Bugün William Afton yani Springtrap olduğumuz serinin 3. bölümüyle beraberiz ve bugün Spring Bonnie açacağız. Mekanımızı geliştireceğiz. Yeni çocuklar göreceğiz. Muhtemelen yeni animatronikler göreceğiz ve birisini çoktan aldım bile. Bugün bir sürü şey göreceğiz. Serinin 3. bölümünde dediğim gibi ve bu benim için bir ilk, çünkü ilk kez bir seri 3. değil, ilk kez bir FNAF Fun Game serisinin 3. bölümünü çekiyorum sanırım. Her neyse arkadaşlar, eğer ki bu serinin devamını gelmek isterseniz aşağıdan hemen abone olun ve video 10.000'den fazla like atın. Çünkü siz bu seriyi seviyorsunuz diye devam ettiriyorum. Çünkü ben de seviyorum, eğleniyorum oynarken de. O zaman bu seriye hadi gelin, abone olduysanız, like attıysanız devam edelim. Öncelikle arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben videonun arkasında videoya geçmeden önce animatronic suite'ini aldım, bir taneydi. Golden Freddy geldi. Bakın ilk başta Golden Freddy ile başlıyoruz. Size de göstermek istiyorum şimdi Golden Freddy'yi. 10 puan veriyor arkadaşlar ve Golden Freddy burada, hazır mısınız? Ve Golden Freddy, evet. Çocukları yakalayıp Golden Freddy'ye koyacağız. O zaman hızlıca başlayalım abi. Merhaba, ben Springtrap. Bana inanıyor musun? Bana güveniyor musun? Sen güveniyorsun. Sen adamsın. Toplu Robux dağıtımı yapacağız arkadaşlar. Herkes bana lütfen inansın. Herkes bana güvensin. Gel kardeşim. Sen de gel. Sen Allah belanı. Gel kardeşim. Sen gelirsin. Güzel, sen de gel. Bak şunun gelmiş, şu zaten ben çağırmadan geldi. Okey, sen de gel bak. Seni dışlamayalım. Biz insanları aa gel gel sen. Şimdi biz arkadaşlar insanlara bu arkadaşlara toplu Robux çekilişi yapacağız. Minecraft Premium vereceğiz. Hepsini yapacağız. İçeri girin arkadaşlar, tamam. Şimdi arkadaşlar şart ne biliyor musunuz? Bu Robux çekilişine katılmak için şart bana abone olmak. Abone misiniz? Değiliz. Tamam, abone değilseniz benim yapabileceğim bir şey kalmadı. İşte böyle jumpscare'ı çakarım arkadaşlar. Ve Golden Freddy'de koyuyoruz. Gördüğünüz üzere 10 puan veriyor sürekli. Şöyle arkadaşlar hepsini tıkır tıkır yerleştirelim. Eskiden Withered Bonnie'yi dışlıyorduk. Şimdi buradaki herkes dışlayacağız. Çünkü Golden Freddy en fazlasını veriyor. Başka var mı abi? Abi siz niye gelmiyorsunuz mesela? Bak sen niye gelmiyorsun? Sen bana güvenmiyor musun? Ben olsam ben bu adama güvenirim arkadaşlar. Bu arada Spring Bonnie'yi tekte aldım lan. Dur, Spring Bonnie'yi aldık. Ve bu arada level 2, seviye 2 yani şey odası. Mutfak odası açıldı. Bunu da almak için uğraşacağız şimdi. Zaten hızlı alıyoruz. Spring Bonnie ile daha fazla puan gelecek. Bakalım. Spring Bonnie alıyorum o zaman. Çok hızlı oldu. Çok hızlı aldık. Ve Spring Bonnie hadi bakalım. Hadi bakalım nasıl olacak. Bakalım hadi. Hadi. Evet, Spring Bonnie'yim arkadaşlar. Şuna bak. Oha. Evet, Spring Bonnie'yim. Gözlerim kırmızı mı lan? Turuncu gibi. Evet, Spring Bonnie'nin özelliği var ve diyor ki yakınımdaki tüm çocukları yanıma çekmeye yarıyormuş gitar çalmam. Yani çocukları etkiliyorum sanırım. Bakalım dur. Gel. Zaten gerek yok. Ben kendim çekince de geliyorlar ya. Güç gelmeden ben alabildiklerimi alayım. Alamadıklarıma da o özelliği basacağım. Gelin arkadaşlar. Ben Spring Bonnie. Bana güvenebilirsiniz. Bu arada ilerleyen güncelleştirmelerde şey falan var böyle. Into the Pit Spring Bonnie falan var. Ne bileyim. Yeni yeni FNAF'ın Security Breach oyundaki harita falan. FNAF 2 falan hepsi var. Abi siz bir doluşsanız içeri. Dur siz şurada dursun. Aa, tamam içeri geçsenize çocuklar. Diğer arkadaşlarınızı çağıracağım ben. Aa, şarkı çaldım. Den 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 den. Dur şöyle bir kapı. Lan gelmeyin gelmeyin. Gel kapıda sıkıştı. Ha tamam. Abi şu adam bana yaklaşsa şöyle bir animatronik restoranında. Ben bu adam dudağına yap.
Bak şöyle bir şarkımızı çalalım abi. We're waiting ne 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 ve gel, tamam. Başka çocuk kalmadı herhalde. Kaldıysa da yapacak bir şey yok. Ha, şuradaki sen de gel. Sanırım herkesi aldık. Çocuklar bekleyin, yeni arkadaşlar getirdim. Sizi buraya neden topladım merak ediyorsunuzdur muhtemelen. Yeni şarkı çıkarıyorum, FNAF şarkısı. Evet, bu şarkıyı bugün size duyuracağım. Freddy'de 5 gece. Hepinizi neden buraya topladığımı bilmiyorum. Ama size bir şarkı söyleyeceğim 5 gece. Lan gece bitti, hayır. Ya ben gerçekten salam. Şarkımı beğenmediler. Oyunu bir geceye bitirdi. Böyle bir şey yok. Hadi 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 hadi. Tamam. Gelin çocuklar. Hepiniz şimdi tık. Kaçmayalım lütfen. Zorluk çıkarmayalım. Zorluk çıkarırsak daha kötü olur. Bak, vatana millete hayırlı hizmet yapıyoruz abi. Sizi animatroniklere koyuyoruz. Başka ne istiyorsunuz yani? Başta gelin size bir şarkımı. Aa, bir kişi etkiliyor sanırım. En yakın çocuğu etkiliyoruz bu şekilde. Tamam, sen de gel. Sen de bak, renginiz uyumlu. Bu aşk değil de ne? Geç kardeşim içine, tamam. İşimiz bitti burada, artık gidebiliriz buradan. Bu arada saati uzatma falan filan da varmış güncellemelerde. Ben bir araştırdım video dışında. Abi video dışı maden kazdım. Burada tuvalet olmasın. Tamam bak, bir detay göstereceğim size şimdi. Bir easter egg gibi bir şey. Bu sifonu çekip gibi tuvalet dönüşeceğiz. Dönüşmemiz lazımdı. Bu değilmiş sanırım. Şu olabilir belki. Bu da değil sanırım. Bu olabilir mi? Evet, bu da değil. Bu olsun. Gösteremedim arkadaşlar. Aa, girdim. Girdim lan, gösterdim. İçine girdim. Tuvaletin içine girdim. Sıkı bir tuvalet oldum. Evet arkadaşlar, burası Old Man Consequences oyunundaki yer. Bakın şurada biri var. Ben de William Afton'a dönüştüm. Bak diyor ki merhaba oyuncu diyor. Burada otur ve sakinleş diyor. Rahatla diyor. Bu simülasyon daha fazla şey yapamaz. Rahatsız edemez. Glitchtrap William Afton tarafından yapıldı. Senin tarafından değil lan, ben William Afton benim lan. Gelin arkadaşlar, gelin. Toplu Robux çekilişine hoş geldiniz. Şartlar bana abone olmak. Abone oldunuz mu? Bak öncekiler abone olmadı. Siz abone oldunuz mu? Hayır olmadık. Lan nasıl olmazsınız? O zaman katılamazsınız kardeşim. Bu kadar basit. Kaçmayın. Abone olmak ilk şart. Abone ol, videoyu paylaş, like at yani bu kadar basit. Bak kurnaz adam içine girmiş. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar, bunu da duyurayım. Şu anda kasıyorum arkada. Zaten siz bayağı kesip kesip göreceksiniz. Yani bu 1000 puan toplarken hepsini görmeyeceksiniz muhtemelen. Ben şunları toplarken, şu arkadaşları toplarken duyurayım. Tatilde olacağım birkaç güne, 2 güne falan. Tatildeyken vlog çekeceğim bu arada. Bu arada stok videolar hazır yani tatildeyken video gelmeme gibi bir şey olmayacak. Yine gelecek bir sürü video. Bu serinin de bir bölümü gelecek. La gerçi bir saniye. Tatilde gelecek olan bölüm bu. Karıştırdım biraz. Şu an ben tatildeyim arkadaşlar muhtemelen. Vlog çekeceğim. O vlog yayınlayacağım. İzler miydiniz? Onu bir yazın. Sen de gel çocuk, gel buraya. Vlog bu arada merakla bekleyin arkadaşlar. Vlog izlemeyecek olanları böyle alıyoruz. <laughs> Bu arada kanaldaki ilk vlog, yok ilk vlog değil. FNAF filmde çekmiştik de. İlk tatil vlog olabilir belki. Çekeceğim. Yani sıkıntı çıkmazsa çekeceğim onun vlogunu. İzlemeyi unutma. Gel çocuk. Kral ya. <laughs> Eksik eksik kalmadı. Kapıyı açtım an geldi. Ve şu anda level 2'yi açtık. Evet. Bakın level 2'de yeni animatronik suite'leri var. Zaman var. Radar gözlüğü var. Daha az ailenin olduğu var. Golden Freddy var. Golden Freddy'yi açalım bu videoda. Bir de animatronik suite'leri açalım. Bir de level 3 var. Level 3'te asansör. Sister Location'a falan gideceğiz sanırım. O zaman level 2. Bir saniye, kitchen room diyor. Bir kitchen room'a gidebiliyoruz mu FNAF 1'de? Sonuçta şurası. Evet açıldı açıldı.
Bura dışında level 2 var arkadaşlar. Level 2'de burada ne var? Evet burada. Aa, FNAF 2'ye bağlanıyor. Oğlum bu ne? Bir sürü çocuk var. Aa, burada Into the Pit. Bunun içine atlarsam ne olur? Burada odalar var. Hızlıca bakmaya çalışıyorum çünkü çok çocuk var. Buradan bayağı karlı çıkabiliriz ya. Oo, burada da animatronikler var da burada da animatronik gelecek acaba. Tamam burada. Aa, Sister Location'a gidiyor burası. Ama açılmıyor. Burası dışarıya gidiyor. Abi sizin hepinizi burada ben alıp diğer pizzacıya götürmem lazım. Saat de çok az. Çocuklar çabuk gelin. Çocuklar çabuk gelin. Bana inanan inanmayan herkes gelsin çabuk. Sen de gel, sen de gel, sen de gel çabuk. Saat çok hızlı geçiyor. Bir de birinci restorandaki çocukları da toplayacağız daha. Koş. Gel sen de gel. Koşun beyler koşun. Daha çok yol var koşun. Nereden geldim ben buraya gel. İnşallah yolda takılmazlar. Çocuklar siz de gelin hemen. Abi bana inanmanız lazım hızlıca. Saatimiz çok az. Gel lan, hiçbiriniz inanmadınız. Püh. Sen de gel çocuk. Lan diğerleri nerede? Ha gelin beyler gelin. Bekletmeyin hadi. Hatta sen de gel, sen de istiyorum. Lan hadi bir iki saat kaldı, hadi girin içeri çabuk. Lan sen de gel. Çabuk çabuk beyler çabuk çabuk, saat yok hadi hadi. Herkes şu an tık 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 indirmem lazım çok hızlı. Yetiştiremeyeceğim ama. Abi geç. Geç çabuk geç, yetiştiremeyeceğim. Hadi. Hayır ya. Neyse 200 puan aldık. Daha fazla alabilirdik. Bunu yapacağız. Level 2'ye gidince de muhtemelen oraya gidiyoruz. Bir şey değişmiyor sanırım. Bir de onu deneyeyim. Girin abi içine. Bekletmeyin. Bekleme yapma. O dediğim gibi yapacağız. FNAF 1'de başlayıp 1 ile 2'yi birleştireceğiz. Daha da kar edeceğiz. İşte girişimci zekası. Tamam. Az puan vardı. 111 puan çok az. Gördüler. Neyi gördüler? Hiçbir şey yapmadan görüldüm. Neyse ben kaçarım ki polislerden. Dışarıdan kaçmayı denersek ne olur? Evet bunu da göstermiş olalım. Yetişemezler ki polisler. Gelin lan hadi. Hadi gelin lan. Den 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 dereren den dereren. Lan dur. Abi bu arada dayanırsan fena olmaz şu an. Geliyor bak nasıl geliyor. Koşa koşa geliyor. Baya uzaklaştım zaten de. Yetişeme yetişeme yetişeme. Okey. Güzel güzel mantık. Şu zamanı bir arttıralım ya zamanı. Heh. Şu zaman bir artsın ya. Çok kısa zamanımız oluyor. Şimdi bayağı büyük kar elde edeceğiz arkadaşlar. 1'deki ve 2'deki çocukları birleştireceğiz. Ki zamanımız da çok yavaş akacak zaman artık. İnşallah güzel bir seed olur. Hepsi bana güvenir. Şu an biri güvenmedi ama ikisi güvenmedi. Abi bana güvenmeniz lazım. Bana güvenmekten başka bir şansınız yok arkadaşlar. Şöyle bir restoranda bana güvenmeyeceğin de kime güveneceksin? Başka yok herhalde. Gel sen de gel çocuk. Sen ne yapıyorsun orada tek başına? Tamam şimdi FNAF 2 restorana gidelim. Ne yapıyorsun sen burada? Bak sen burada olduğun için seni alacağım yanıma. Burada önüme çıkmasaydın almayacaktım seni. Şu an daha fazla zamanımız olması daha iyi. Hemen buradaki çocukları da alalım. Gelin arkadaşlar. Gelin. Bana yardım etmekten başka bir şey. Şunun için atlarsanız da zaten otomatik olarak bana yardım etmiş olursunuz. Onun içinde de ayrı bir arkadaş var, sizi bekliyor. Oraya inerseniz. <laughs> Buraya inince buraya ben de zıplamaya deneyeceğim de şu an zaten 50 tane çocuk var. Onların arasını zıplayamam. Ne kadar alabilirsek o kadar kârdır. Sen de gel. Sana bir şarkı çalalım hocam hızlıca. O zaman tamam, bence yeterli bu kadar. Hızlıca bir dönelim abi geldiğimiz yere. Gelin çocuklar hadi, bekleme yapmayın çocuklar. Nasıl geliyorlar evet. <laughs> Gelin abi gel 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 gel. Bedava baklavayı deyince Türk milleti. <laughs> Geliyorlar abi. Kral sen de katılmak ister misin bize? Bak şöyle bir projemiz var. <laughs> Gel buraya gel. Gel hemen seni de aldık. Bu arada bayağı kar edeceğiz ha. Kaç tane çocuk var bilmiyorum ama aslında alabildiğim kadar almak daha mantıklı değil mi? Şunu da alabilirim mesela. Dur bir diğer restorana gidelim 2 dakika. Çocuklar gelmeyin. Şu şey de olsun. Özellik de olsun. Bak sen burada yalnız kalmışsın. Biz yalnız kalınmasını istemiyoruz. Yani dışlanılmasını istemiyoruz çocukların. Tamam çocuklar şimdi buraya neden geldiniz diye sormayacağım. Hepiniz şöyle tık tık. Tık şöyle hocam. Hocam çok bekletmeyelim lütfen. Tamam. Şimdi asıl mesele bunları tek tek koymak abi. <laughs> Ama bu sefer zamanımız var. O yüzden sıkıntı yok.
350. Hatta şunu da alırım, 360 300. Aa, gel gel reis, sen kalmışsın gel. <laughs> Tamam, 360. Bir tane daha çocuk var, onu da alırım ben. Yoluma bakarım hocam. Nerede o çocuk ama? Ha, o çocuğu aldık değil mi biz? Başka yok. Sanırım aynen başka yok. O zaman dönelim abi. Bak bu şekilde daha fazla kar ettik. 360 topladık. Çok iyi bence. Diğer türlü ikinci restoranda başlasaydık arkadaşlar, mantıken sadece bir, hani daha az çocuk olacak. Böyle 362 puan çok iyi. Şimdi bir kere daha aynısını yapıp arkadaşlar animatronic suite açacağım. Çünkü daha fazla kazanmamız lazım puan olarak. Ve evet, animatronic suite'ini açtım. Bakalım ne geldi bilmiyorum. Az önce oyun çöktü. O yüzden aldığım boşa gitti. Siz görmeden ben orayı kesip arkadaşlar hızlıca yine bir gece geçip şey yaptım. Ve yeni karakter kimmiş? Aa, burada yok. FNAF 2 restoranında muhtemelen. Hadi gelin hepiniz toplanın abi. Yeni animatronik göstereceğim size. Yeni bir animatronik geldi arkadaşlar. Yeni bir maskot pizzacımıza. Görmek isteyenler katılabilir. Tek şart abone olmak. Niye kabul etmiyorsun? Yeni bir maskot abi. Niye? Yeni maskota bayağı sürpriz yapacağım ya 50 tane çocukla birlikte. <laughs> Evet arkadaşlar, peşimde bir ordu var ve yeni animatronik Shadow Freddy. Evet. Gelin abi. Hepiniz gelin abi. Shadow Freddy bir sürpriz. 50 tane çocuk. Geç abi. Geç geç geç. Sıkışmayın beyler. Sıkışmayın. Herkesin sırası var. Şu kapıları kapandığından emin olalım hızlıca. Tamam. Şimdi yeni animatronikimize bir sürpriz abi. <laughs> Gerçekten doğum günü hediyesi, doğum günü hediyesi. Geç. Oha, 100 puan mı veriyor? Yok, 50 puan sanırım, çözemedim ama. Evet, güzel bir sürpriz yaptık abi gerçekten. 30 mu kaç biliyor? Bayağı puan veriyor da kaç anlamadım. Geç abi, geç geç geç. Bayağı karlıyız bayağı. Hatta Golden Freddy'yi çıkardık bile. Şimdi Golden Freddy'yi göreceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü bayağı bayağı Golden Freddy çıktı şu an. Evet, bu kadar çocuktan 654 puan gayet iyi bence. Başka alabileceklerimiz de var bu ara. Aa, burayı tamamen temizlemişiz. Benim bu gözümün doymayışı şaka mı? Gideceğim birinci restoranda kalanları da alacağım. <laughs> Zaten bunun dışında bir kişi falan kalmış, onu da boş ver. Onu bir kişiyi bağışlıyoruz sürekli biliyorsunuz. Tamam, işimiz bitmiştir hocam. Biz dönebiliriz artık evimize. İki kişiyi bağışladık bugün, çok iyi. İyi, iyi, iyi insanız yani. İyi bir William Afton'ız biz. Golden Freddy'yi açtık. Ha, tamam, bir ekleyelim. Animatronic Suite alalım abi, daha mantıklı. Evet, şimdi Golden Freddy oluyorum. Hazır mıyız? Evet, şu anda Golden Freddy'yim arkadaşlar, görüyorsunuz. Duvarların içinden geçebiliyorum. Oo, çok iyi, çok iyi özellik. Şu an ben no clipleyebiliyorum, içinden geçebiliyorum duvarların. Şimdi abi Golden Freddy'ye inanırsınız, güvenirsiniz bence. Sese bak, manyak adam. Bir saniye, Scott'ın yanına gidebiliyor muyum? Aha, Scott ne haber canım? Ben masanın içine girdim lan. O, lan neredeyim? Evet, duvarların içine sıkışabiliyorum, çok iyi. Şu an Scott'ım arkadaşlar. <laughs> Şu an evet, FNAF 1'deyiz. Tamam dur, çok işimiz var, çok işimiz. Beklemeyelim abi. Bana hızlıca güvenmeniz lazım arkadaşlar. Ama bu sefer evet, şeydeki Spring Bonnie'deki özellik yok. Yani kabul etmeyenleri kendimize çekemiyoruz, o bir tık kötü. Geç abicim, ne yapıyorsun sen burada? Oo, bayağı da aldık lan. Bayağı çarpılar oldu ama bayağı da tikli aldık ya. Bugün de ne yakışıklıyım ya. Lan bunlar kim? Abi gelin, işimiz var. Hadi işimizi halledelim hızlıca. Gelin arkadaşlar. Mesela ben şuraya gitsem. Oo.
Bu ne lan? Kaçma şeyi var. Tam buradan kaçacağız, dur. Be çocuklar geldim lan, geldim, sakin olun. Ben bak ışınlanabiliyorum. Evet, böyle güzel bir karakterim. O yüzden gelin şimdi. Son anda o kapıyı kapattık, o güzel oldu. Ama Golden Freddy'nin de ayrı bir puan verme olayı vardır diye düşünmekteyim. Bayağı alıyoruz ya zaten. Kafa ağzımızda mı tutuyoruz? Ne yapıyoruz? Isırıyoruz herhalde. Şuna bak. Bluetooth'lu kontrol yapıyoruz abi. Çocuklar geçin. Çok bekletmeyin. Tamam, işimiz erken bitti. Bakalım şuradan kaçmayı deneyelim. Ha, polis bizi yakalamaya başladığında buradan kaçabiliyormuşuz. O zaman ben herkesi öldüreyim. Oradan kaçayım abi. Çok mantıklı değil mi? Gel çocuk. Bu arada fark edilmedim. <laughs> O zaman biz polise yakalanmadan kurtulacağız abi. Problem yok. Şu kapı kapalı zaten, sen gel. Herkesin ortasında çocuk aldım götürüyorum, kimsenin de haberi yok. <laughs> Tamam, şimdi deneyelim bakalım. Polis peşimizde sonuçta. Bakalım kaçabileceğiz mi? Evet, kaçtık. Çok iyi. Çok iyi özellik bu arada. 680 puan aldık. Gayet iyi. Belki son iki şeyi açmışızdır bile. Evet, açmışız. Animatronic suite'leri bitirdik. Son bir animatronic geldi. Kim bilmiyorum. Şu an animatronic şeyini doldurduk level 2'de. Level 3 açılınca yenileri gelecek. Abi kim geldi acaba? Yine FNAF 2 restoranına geldi muhtemelen. Çocuklar gelin. Mekanımıza yeni maskot gelmiştir. Maskotla görüşmek isteyenleri bekliyoruz. Görüşmek istemeyenler yakın zamanda ölecekler, haberleri olsun. <laughs> Tehdit değildir. Aa, Shadow Bonnie. Oha, çok iyi. Tamam, yeni karakterimiz Shadow Bonnie'ymiş. Şimdi Shadow Bonnie'ye koyacağız hepsini. Yine deli manyak puanlar alacağız gibi duruyor. Şu zamanı falan onları arttırırım muhtemelen. Bunları fullleyelim. Sonraki bölümde daha çok karakter açalım. Yani o açıdan iyi oluyor bu bölümler. Giriş bölümleri beyler gelin. Hepinize yetecek kadar kostüm var, sıkıntı yok. Bakalım Shadow Bonnie'de nasıl bir şey olacak onu da merak etmiyor değilim. Kaç puan verecek mesela? Bayağı karlı bitecek herhalde. Zaten kaçma olayı da olduğu için kolay bir şekilde şey yapabiliyoruz. Yani polis görürse kaçabiliyoruz. Evet, Golden Freddy rap yapıyor. Pe, be, be, be. <laughs> Evet, hepsini aldık abi, geçin. Geçin abi, bekleme yapmayın. Bu arada bayağı puan veriyor. 60 mı 50 mi ne, bayağı veriyor lan. 50 50. Çok iyi, 1000 tane topladık bile oğlum. Evet, şu an tekte 1000 tane topladık, çok iyi. Hatta ben manyaklık yapıp diğerlerini de alacağım. Neden polisten kaçma gibi bir olayımız var. Bir sen mi varsın? Gel bakalım. Evet, gözünüzün ortasında çocuğunuzu aldım ve görmediniz mi? Bu arada görmemişlerdi. Sizi de alabilir miyim acaba siz kaçmadan? Tamam, ne kadar alırsa o kadar kar yani. Polis gelmeden hızlıca. Tamam, artık işimiz bitti burada. Burada işimiz kalmadı. Çok hızlı kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım artık. Gelecekler yoksa. Evet, 1179 puan aldık abi. Bu mükemmel bir sayı. Şimdi level 3 açmamız için buradaki her şeyi bitirmemiz lazım. Bitirelim abi. Ne alalım? Radar glasses ne bilmiyorum. Onu alalım. Tamam, şimdi zaman kaldı, bir de daha az aile kaldı, kadın kaldı işte. Evet, şu anda daha az aileye aldık. Lan time'ı dolduramadık. Bu nasıl iş ya? Ben hemen bir doldurup geliyorum. Evet, zamanı da doldurduk. Oha, level 3 5000. Gösterebilirsem bir şey daha gösterip bitireceğim videoyu. Bakın arkadaşlar, sanırım burada şöyle bir şey var. Üstüne evet bakın. Şu an Into the Pit Spring Bonnie ile kapışıyorum. O nerede lan? Şuna bak. Nerede o? Aa, geliyor Spring Bonnie Into the Pit. Böyle bir şey de var arkadaşlar. Bunu göstermek istedim size. Yanlışlıkla bitirebilirim bu arada, bilmiyorum. Şuradan geçebilir miyim lan? Geçemedim. Bu ne lan? Oo, oraya gitmem lazım sanırım, bilmiyorum. Security kapat diyor. Böyle bir şey arkadaşlar, mini game gibi. Bunu da görmüştüm. Bir tane security daha var ileride. Spring Bonnie ile böyle boss fight atıyoruz. Yine abi aşağı hızlıca. Lan burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Heh. Tam başka security'yi kapattım sanırım. Buradan gitsem yok, gidilmiyor. Abi hızlı hızlı. Spring Bonnie'nin canı da sınırsız. Sanırım security'yi kapattık. Ay! <gasps> Kapıda pusuyormuş ya. Evet, bunu da sonraki bölümde yapalım. Bunu da sonraki bölümde yapalım. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bu seriye destek çıkmaya devam edin arkadaşlar. Bence gayet güzel seri. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olun, like atın. Bay bay.